Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte Hellcase'deyiz. Burada altı yüz dolarlık güzel bir bakiyemiz var. Burada kasa açma upgrade falan yapacağız. Dilerseniz hemen videoya geçelim arkadaşlar. Öncelikle siteye geldiğiniz zaman buradan promo kod bölümüne geliyorsun ve buraya somert yazıyorsun. Bu sana bedavadan e, yüzde on depozit bonusu ve bedavadan yetmiş cent verecek. Buradan gelip yine dediğim gibi bunu yapmayı unutmayın. Gayet güzel arkadaşlar. İyi bir bakiye veriyor yani. yüz dolarlık bir yatırım yüz on, on dolarlık bir yatırım on bir, binlik bir yatırım da bin yüz olarak siteye geçiyor. Bunları yapabilirsiniz dediğim gibi. Arkadaşlar sitede çekilişler var. Sürekli bayağı bir çekiliş yapılıyor. Onlara da yine bakarsınız. Hem aktif çekilişleri, yani şey çekilişleri, bayağı bir şeyler var. Burada yine kullanıcıların kendi yaptığı çekilişler var. Hellcase, Hellcase, bunlar sitenin yaptıkları ve gayet güzel çekilişler. Ki burada da kullanıcılar mesela Lepaje, Loba, Sep, bunlar da insanların yaptığı güzel çekilişler arkadaşlar. Bunlara da yine bakarsınız. İnanılmaz çekilişler var. Yani hiç fena çekilişler değil. Gerçekten güzel şeyler var. Burada Daily Free bölümü var arkadaşlar. Burada da beş dolar yatırıp buradan avatar falan seçiyorsunuz. Ya da isminizi ekliyorsunuz. Hellcase nokta com öyle bir şey de bilmiyorum tam. Ondan sonra da bunu da çevirebiliyorsunuz. Başka ne kaldı söylemediğim. Sitenin dört bin yüz dolarlık kendi çekilişi var, ona da bakarsınız. Yine keza Vartak Shop falan bir sürü şey var. Burada da event'ımız var arkadaşlar. Her ay yeni event oluyor zaten. Burada da yirmi altı gün kalmış. Burada bakiye yatırdığınız zaman token alıyorsunuz ya da buradan case açarak yine token kazanıyorsunuz. Buradaki tokenlara da geliyorsun arkadaşım. Burada event verle kullanabilirsin. Burada token vault'ta. Buranın içine atılan tokenlardan en fazla token'ı kim atarsa en pahalı ödülü o kazanıyor. Mesela arkadaş bin beş yüz dolar kazanacak çünkü on iki bin token atmış içeri. Bu da Face turnuvaları ve Skin Generator bölümü bulunmakta arkadaşlar. Bunlara da yine bakarsınız. Ne kaldı hocam? Şu etkinlik kasasından şu kırk altılıktan bir iki tane göndereyim. yüzde doksan beş şansı zaten token veriyor. kırk altı doksan iki verdik. kırk yedi aldık. Berbat. Etkinlik kasalarını zaten çok sevmiyorum. Şu premium kasasından bir on tane gönderelim. Premium'a bayılıyorum arkadaşlar. Bu kasanın hastasıyım gerçekten. Ama bir şey verdiği zaman yani hiçbir şey vermiyor çoğu zaman da. Bakın mesela boom attığı halde iki yüz yirmi, yüz dolar zarar. Bir daha go'ladım. Bir hak daha verdim.
Güzel bir şeyler alabiliriz ya bu kasadan. Ama alamadık. Çok kötü hatta. iki yüz varsa çok iyi. Yani yüz beş. Bizi üç yüz dolara kadar düşürdü. üç yüz dolar zarar ettik. Şu M dört kasasından bir beşli go'layalım. Güzel itemler var yine bunda da. Welcome to Jungle falan gelse inanılmaz olmaz mı? Ne geldiğini göremedik hiç. Yok. Nightmare belki. Geri kalanlar biraz çöp. elli yedi ama güzel. Şurada Cases bölümünde. Ha bu, bunlar gelmiş. Bunlar sat gitsin ya. Durmasına gerek yok. üç yüz otuz yedi dolardayız. Yine şuradan güzel bir kasa seçelim. Quarter Billion mu açsak? Thunderer var güzel. Supreme. Şu Supreme kasasından da bir onlu çevirelim. Sonra da güzelinden bir battle yaparız arkadaşlar. Bakalım neler olur o zaman bakacağız. Cyrex var. Mortis. altmış bir. Biz yetmiş sekiz vermiştik. Neyse. Gelelim buradan. Sağlam bir battle yapalım arkadaşlar. Şuradan. Çok düşük kasada gitmeyeceğim. Şu Collector'ı çıkart. İğrenç bir kasa. üç yüz on yedilik güzel bir battle. üç kişilik. Herkes katılabilir. Direkt botlayacağım zaten. Play with our bot. Aynen Kanzi. Arkadaşlar hazır buradayken hatırlatmak için promo kod kısmına somert yazmayı yine unutmayın. Bu bedavadan size bakiye veriyor. Güzel yani arkadaşlar. Güzel olması söylemeyiz. Önde başladık. Önde gidelim. Önde başladık. Hadi bu güzel ama bizim işimize gelmez. Aa, bizimki daha güzelmiş. Güzel. Boston Rebel. Bu kasa da hep aynı drop'u atıyor. yirmi dört on yedi. Hala öndeyiz ama çok bir fark yok. on dört dolar var. Her an kapanabilir. Tehlikedeyiz o yüzden. Ama Battle anca ölüyor ya. Böyle tat vermedi. Uf, çok sağlam vurduk. Şimdi bir tık tat verir gibi oldu. Bu da güzel ama otuz beş. Temiz kazandık. Gerçekten temiz kazandık. altı yüz on yedi. To contract al dedim. Easy modda kontrata götürdüm bunları bakalım. Tamam. Şuradan bir onluk daha çevirelim. üç yüz elli yedi veriyoruz. iki yüz seksen altı ile dört yüz otuz arası. Okey, güzel. Şunu çıkarttım. yüz dört veriyoruz.
seksen beş verdi, bizi üzdü bir tık. Neyse, sorun değil. Şu ikisini bir basalım. dört yüz dolar sağdan gelir bu ya. Çok temiz. Çok temiz geldi hem de. Şu üç yüzlüğü de bir iki x yapsak, hatta ikisini beraber oynayalım. Marble Fade karambit. Kanka gözümü kapattım, bekliyorum. Yapma be. Neyse arkadaşlar, bu videoluk böyle olsun. Siz de gelip buradan promo kod kısmına somert yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, Twitter'da, Discord'a gelmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.